Bak kardeşim, burada çok güzel bir reklam var. Diyor ki dünyayı senin beynin değiştirecek ama lütfen sen üstüne alınma. Çünkü sende beyin yok.
Yetkililer açık bir şekilde ifade etmese de bir göç bir göç korkusu başladı sevgili izleyiciler.
Fenasik Kerim. Ee, terbiyesizlik yapma ya. Terbiyesiz adam. Ayıptır ya.
Ee, uzaydaki astronotlar nasıl abdest alabilir?
Uzaydaki astronotlar. İnşallah biz uzaya gideriz.
Cappuccino.
Call of Duty oyununda zombi öldürmek günah mıdır?
Selamünaleyküm amcacığım, iyi günler. Bizim bir din projemiz var da bir soru sorabilir miyiz sana da hemen? Şeytanı görsen ne yaparsın?
Amına korum.
Efendim, gelecek nesillere bir öneriniz var mı?
Gelmesinler.
Koltuk koymuşlar. Bak yaratıcı, sevdim. Rahat. Sırrıyor.
Eşcinsel misiniz?
Sen dalga mı geçiyorsun benimle yoksa? Nasıl bir röportaj bu ya? Ha, eşcinsel değil yani.
Galaksi mi?
Galaksimizin ismi.
Turkcell.
Efendim?
Turkcell mi?
Galaksimizin ismi.
Hanifi Tokgözoğlu.
Efendim?
Hanifi Tokgözoğlu.
Gündemde bir Türkçe ezan tartışması var. Sizce ezan Türkçe okutulmalı mı?
Ne? Kürtçe mi? Hayır, olmaz. Kürtçe olur mu ya? Olmaz.
Olmaz yani.
Olmaz yani ezan.
Türkçe, Türkçe.
Türkçe e zaten Türkçe okunuyor ezan.
Yok, Arapça okunuyor şu anda.
Nerede nerede okunuyor?
Şu anda ezanımız Arapça okunuyor.
Türkçe okunuyor.
Türkçe okunuyor.
Bakın bizim Merkez Bankası'nda ne kadar paramız var kardeşim. Bu Merkez Bankası'ndaki bütün parayla dolar alsak ne olur? Dolar aniden yükselir değil mi? Dolar aniden yükseldiği zaman şak satacaksın on milyon. Şak ondan sonra satacaksın bir on daha. Etti mi sana? Neyse işte hem dolar düşer hem de aradaki farklı dış borçlarımızı kapatırız kardeşim. Bunu her şeyi de biz mi söyleyelim artık ya?
Kesinlikle affetmem dediğin şey ne?
<laughs> Affetmem dediği.
Şaka mı abi?
Affetmem dediğim mi?
Neyi affetmesin bu? Neyi affetmesin?
Yok yok dur dur. Elime bir karı geçerse affetmem vallahi.
Lan artist yok mu lan bu mahallenin namusu?
Hayırdır birader? Tecavüze mi uğradınız?
Soru sorabilir miyim Zuhal Hanım?
Sorun Tarkan Bey.
Sor abi. Dürüstçe cevap verecek misin kardeşim?
Hayır.
O zaman sormuyorum.
Selamünaleyküm dayı.
Selam kardeş.
Selamünaleyküm. Başın sağ olsun ya.
Başın sağ olsun.
Vallahi duyduk, üzüldük dayı.
Ölmedi ya, hayırdır ya.
Dayı üzüldük vallahi ya.
Neye üzüldün kardeş?
Kuşun ölmüş dayı ya. Öğrendik.
Siktir lan.
Nasıl ya? Niye dayı öldü?
Yok kardeş, benim bir şeyim ölmedi ya.
Kuşun ölmüş.
Varmış. Ne muhabbet kuşu kardeş?
Kuşun ölmüş dayı.
Yok kardeş yok. Yanlış birini tanıdın.
Sen Ahmet abi sen değil misin?
Yok kardeş, ben Reşit.
Ha, yanlış şey yapmışız ya.
Doların yükselişi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani ekonomiye bakıldığı zaman insan sıkıntı yaşıyor. Bir de dolar yükseldiği zaman insanların maddi maddi açısı sıkıntı oluyor. Bir ses geldi, sizden mi geldi yoksa?
Yok. Duymadım.
Ee, Tabii e, dediğim gibi yani şu an...
Evet, devam edebilirsiniz.
Çok pardon ya.
Herhalde telefonunuz çalıyor galiba.
Yok, bir ses geliyor da belki <laughs> galipten sesler duyuyorumdur. Ya dediğim gibi yani ekonomiye bakıldığı zaman bir de doların yükselmesi insan... Çok pardon. Ekonominin yükselmesi insanı sıkıntıya sokuyor. Tabii bizim yaşadığımız durumdan kaynaklı bir sıkıntı oluyor. O yüzden hani...
Bir kız arkadaşım vardı abi. Benden sürpriz bir şey bekliyor. Tamam, ben de ona dedim ki bugün dedim sana sürprizim var. Soğanları dizdim. Hadi dedim gel beraber keselim. Benden ayrıldı sonra.
Reis ne, ne romantik bir adamsın. Gerçekten hayatımda senin kadar romantik bir adam görmedim. Şu an göremiyorum.
Buradan da kendisine selam olsun. Seninle şöyle olabilirdik işte. Soğan
You looking for what, man? I don't know, man. I'm looking. You looking for what, man? We have simit, we have kurabiye. You looking for what? We I'm crazy.
Futbol e, oynayanlar hep genelde hani okul ok, şey, okulunu okumamış, üniversiteye gitmemiş, ya işte ilkokulda bırakmış, ya ortaokulda oluyorlar ya.
Evet.
Sonra da tabii başarılı olunca para kazanıyorlar ya.
Evet.
İşte o anlamda olabilir.
Sanatçıların hepsi Oxford'dan mezun olduğu için <laughs> o yüzden futbolcular daha görgüsüzler.
How can I go to İncirli?
İncirli?
İncirli.
İncirli cadde bura.
What?
Me meydan.
Meydan.
Meydan. Halk meydan.
Center.
Meydan bura. Bura İncirli.
Please. Alo. Yarım saate geleceğim ben.
Ya Türkçe konuşuyorsun.
Tamam geliyorum şimdi. Adres soruyorum. Tamam tamam kapat. Hadi görüşürüz. Yes.
Türk müsün?
What?
Türk müsün?
No. I am yabancı.
Senin gibi sapıklar yüzünden koca bulamayıp evde kalıyorum.
Sende bu surat varken evde değil odada bile kalır.
Ya kızım ben şimdi uzun süredir sana bunu söylemeyi bekliyorum yani. Bunu sana söylemek istiyorum. Ben senden hoşlanıyorum.
Of, kalkmıyor beyler. Yok. Üzerimizde böyle toprağı var, kalkmıyor ya.
Efendim, sinek pisliği. Utanmıyorsun değil mi? Sana ekmek yediriyorum. Karşılığında masama sinekleri sıçtırıyorsun. Ama patron, böyle bağırırsan ağzına da sıçarlar.
Emin abimiz birazdan bize otuz bin liralık darbukayı gösterecek. O darbukayı ben hiç görmedim açıkçası, merak ediyorum.
Şimdi şöyle, Şimdi göstereceğim bak sana. Görüyor musun bak.
Yok abi, gözlüğümü yanıma almadım.